Merhaba arkadaşlar, ben Bartın Üniversitesi Bartın Meslek Yüksekokulu Turizm ve Otel İşletmeciliği programında öğretim görevlisi Çağrı Sürücü. Programımız Bartın Meslek Yüksekokulu'nun en eski programları arasında yer almaktadır. Programımızın amacı turizm sektörünün ihtiyaç duyduğu personelleri yetiştirmektir. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda nitelikli ve tecrübeli personeller yetiştirmekteyiz. Programımızda e, teorik ve uygulamalı eğitim e, yürütülmektedir. Teorik eğitimlerimizi dersliklerimizde, uygulamalı eğitimlerimizi ise Meslek Yüksekokulumuzun bünyesinde bulunan servis ve mutfak atölyesinde yürütmekteyiz. E, aynı zamanda programımızda kırk iş günü zorunlu staj bulunmaktadır. Öğrencilerimiz eğer talep ederlerse yurt içi ve yurt dışında stajlarını gerçekleştirebilir. Ayrıca öğrencilerimiz dikey geçiş sınavıyla dört yıllık lisans eğitimine tamamlayabilirler. Bu lisans programları turizm otel işletmeciliği, turizm işletmeciliği ve konaklama işletmeciliği programlarıdır. Programımızdan mezun olan öğrenciler turizm sektörünün bütün alanlarında çalışabilmektedirler. Konaklama işletmeciliği, seyahat işletmeciliği, yiyecek içecek işletmeciliği alanlarının bütün hepsinde çalışma imkanları bulunmaktadır. Bartın'ın turizm potansiyeli, turizm ve otel işletmeciliği programının ihtiyaçlarını karşılayacak düzeydedir. Kariyerinizi bu yönde devam ettirmek istiyorsanız sizleri aramızdan görmekten mutluluk duyarız.